Saygıdeğer arkadaşlarım, bu Erzincan İliç'te dağlarımızı, ovalarımızı, nehirlerimizi cehenneme çeviren Amerikan altın madeni şirketi ne kadar altın çıkardı bilen var mı? Devletin bu konuda ortaya koyduğu bir veri var mı? Hayır, yok. Devlet karışamıyor bu işe. Kendi açıklaması var celladın. Diyor ki bugüne kadar 85 ton altın çıkardık. Onu doğru kabul ettiğimizde varsayalım ki öyle oldu. Bunun %80'i kimin arkadaşlar anlaşmaya göre? ABD emperyalist çakalının şirketinin değil mi? Anagold adlı şirketinin. Sadece %20'si yerli şirket görünümündeki Tayyipgiller avanesinden çalının. %20'si ne eder? 17 ton değil mi arkadaşlar? Geriye kalan %80'i 68 ton. Bu 68 ton altınımızı adam tereyağından kıl çeker gibi alıp gemilerine, kargo uçaklarına yükleyip götürüp gidiyor ya. O %20'nin de aslan payı Tayyip'in tabii en az. %10'u onun kasasına akıyor. Geri kalanı da alt düzeydeki avane paylaşıyor. Halkımıza ne düşüyor? Asgari ücretle kölelik. Vatanlarının, köylerinin, dağlarının, ovalarının, nehirlerinin cehennem çukurlarına döndürülmüş hali. Yahu nesillerini kurutacak bu zehir, siyanür, sülfürik asit, başka zehirler. Onlardan haberi yok insanlarımızın ya. Umurlarında değil onlar arkadaşlar.
Bu neyi gösteriyor? Birinci planda daha Tayyipgiller yüzlerce yabancı şirketlere böyle Anadolu'muzun her tarafını yağmalama izni vermiş arkadaşlar. Yerli yabancı 4000'e yaklaşan şirkete her tarafı kazma, oyma, yakıp yıkma, talan etme izni vermiş ya. Bir, Tayyipgillerin Amerikan yapımı, Amerikan hizmetkarı, hainler haini bir mafyatik suç çetesi olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Onun halkımızla, vatanımızla zerre miktarda ilgisinin olmadığını gösteriyor. İki, bu Erzincan İliç'te geçen 14 Mayıs seçimlerinde Tayyipgillerin AKP'si milletvekili seçimi için 40.39 oranında birinci parti olarak oy alıyor. İkinci parti CHP 30.73 oranında oy alıyor. Kaçak Saray'ın arkadan Bahçeli'sinin MHP'si de 21.99 oranında oy alıyor arkadaşlar. Bu 14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığı için yapılan oylamada Tayyip %68.47, Sorosçu Kemal %27.19 oranında oy alıyor. Ama 28 Mayıs'ta Tayyip %72'ye çıkarıyor oylarını sanıyorum. Sinan Oğlan'ın oyları da Tayyip'e gitti. Artışın önemli bir sebebi oradan kaynaklandı. Kılıçdaroğlu ise 27.9'a düşüyor arkadaşlar oy oranı. İşte böylesine vahim bir durum söz konusu. Demek ki İliç halkı celladından memnun.
Kasabın altında kasabın bıçağını yalayan dana misali cellatına aşık. Onun peşinden koşuyor arkadaşlar. Peki bu ne sayesinde oluyor? İşte hep anlata geldiğimiz gibi tarikatlar, cemaatler, Kur'an kursları, türgevler, TÜGVA'lar, İmam Hatip okulları, ilahiyat fakülteleri, ilahiyat akademileri, 213 bin kişilik Diyanet kadrosu hep bu hainler haini iktidarın profesyonel kadroları olarak durup dinlenmeden halkımızı Muaviye Yezid dininin afyonuyla zehirliyorlar arkadaşlar. Şimdi de dikkat ederseniz vatanını savunan, halkını savunan Sedat Cezayirlioğlu evine giremiyor. Yasak. Ama Diyanet Vakfı orada. Çadırını, karargahını kurmuş. Menzil tarikatı orada. Karargahını, çadırını, üssünü kurmuş. Verdiği kırık kırsık çay vesaire ile birlikte afyonunu da devamlı şırınga ediyor halkımıza arkadaşlar. Bu tarikatlar, bu cemaatler, bu din kadrosu aslında kösem koyun işlevi yapıyor. Hani mezbahaya sürüyü öne düşerek götüren kösem koyun görevi görüyor arkadaşlar. Sürüyü mezbahaya teslim eder, geri döner kösem koyun. Başka bir ekibi daha peşine takar, onu götürür. İşte bu şeyhler, şıhlar, diyanet kadroları, imamlar, hocalar hep bu görevi görüyor. O zaman kitleler hep 5 yaşında kalıyor arkadaşlar.
Ne dünyayı algılayabiliyorlar, ne toplumu algılayabiliyorlar, ne içine düşürüldükleri cehennemci durumu algılayabiliyorlar. Hepsi Kırklareli dergahının müritlerine dönmüş oluyor artık. İşte böyle bir felaketle yüz yüzeyiz arkadaşlar. Hep neyi söyledik? 60'lı yıllardan bu yana. 1950'den itibaren Türkiye Amerika'nın yarı sömürgesi durumuna düşürülmüştür. Artık Türkiye'yi Türkiye yönetmiyor. ABD emperyalist haydudu yönetiyor. Onun ekonomisini de, siyasetini de, ordusunu da, diyanetini de, istihbaratını da, bütün devlet kurumlarını da, kültürünü de, eğitimini de o emperyalist haydut yönetiyor arkadaşlar. Bunu bilince çıkarıp kavramadıkça ve ona uygun tutum belirlemedikçe bu cehennemci felaketten kurtulamayız, çıkamayız arkadaşlar. Daha önce de bir Kanada şirketi Kaz Dağları'nı cehenneme çevirmişti değil mi arkadaşlar? 350 bin ağacımızı katletmişti orada. Altın madeni çıkaracağım diye. Ama o bölgenin halkının örgütlü, kararlı, bilinçli direnişi karşısında tutunamadı. Çünkü o bölgede İliç'te olduğu gibi bu tarikatlar, bu cemaatler, bu orta çağın yılan yuvaları cirit atamıyor, üst kuramıyor arkadaşlar. Yani kitleler 5 yaşında tutulamıyor Kaz Dağları'nda. İşte o yüzden olayı görüp vatanlarının elden gitmekte olduğunu kavrayıp örgütlü mücadeleye giriştiler ve emperyalist şirketi püskürttüler. Ama İliç'te böyle bir durum yok ne yazık ki. Demek ki arkadaşlar, Bu durup dinlenmeden din alıp satanlar, insanları Allah'la aldatanlar, hainlerden, Amerikan uşaklarından başka hiçbir şey değil. Bu tarikat, cemaat dediğimiz asalak orta çağın din derebeylikleri, insanları afyonlamaktan, meczuplaştırmaktan başka hiçbir işlev görmüyorlar. Bunları bilince çıkarmamız gerekir. Yoksa geçen 6 Şubat'ta deprem felaketi yaşadık değil mi? Kahramanmaraş Pazarcık'tan Hatay'a kadar, hatta Adana'ya varıncaya kadar tüm illerimizi vurdu. 11 ilimizi, 14 milyon insanımızı mahvetti. 200 binin üstünde insanımızı öldürdü. Niye? İşte bu Tayyipgillerin geliyorum diyen depreme karşı hiçbir önlem almadıkları gibi çıkardıkları, aklımda kaldığına göre 7 tane imar barışı adı altında süsleyip ambalajlayarak böyle halkımızı kandırdıkları imar aflarıyla kaçak yapıları, kaçak yapılaşmayı teşvik etmeleri sonucunda oldu bu felaket. Yandaş hırsız müteahhitlerini istedikleri gibi vurgun yapsınlar, bizim de payımızı versinler diyerek teşvik etmeleri sonucunda yaşandı bu felaket. Yine Ege'den Antalya'ya kadar uzanan bölgemizde 2 sene önce korkunç orman yangınları çıktı değil mi arkadaşlar? Ve haftalar boyu sürdü. Ve Tayyip Türk Hava Kurumu'nu Mustafa Kemal İnönü ve Kuvayi Milliye'ye düşman olduğu için devre dışı bıraktı ve onun bir tek uçağının havalanmasına izin vermedi. Türk Hava Kurumu'nun eski namuslu yetkilileri şu anda uçmaya, görev yapmaya hazır 5 tane yangın söndürme uçağımız var demelerine rağmen onlar hurda yığınıdır, uçamaz diyerek Tayyip ve onun hain bakanı Bekir Pakdemirli uçmasına izin vermedi uçaklarımızın.
Günler boyu, haftalar boyu yandı ormanlarımız. İçindeki canlılarla, zavallı hayvancıklarla birlikte. Pandemi oldu. Hıfzı Sıha Enstitüsü'nü kapattı. Yerli aşı üretilmesini imkanını ortadan kaldırdı. Aşı da ithal etmedi. Yine yüz binlerce insanımız canından oldu arkadaşlar. Aşısız kalarak Covid-19 pandemisinin kollarında. Onun azrailliğinde. Evet arkadaşlar, maalesef işler açısı bir durumdayız. Demek ki arkadaşlar, özetlersek meseleyi, ABD emperyalist haydudu Türkiye'yi bütünüyle ele geçirmiş durumda. İkinci emperyalist paylaşım savaşlarından önce açık sömürge statüsüne düşürüyordu bizim gibi mazlum ülkeleri. Ordusuyla giriyor, yakıp yıkıyor, kendi iktidarını kuruyordu, sömürge iktidarını. Ama ikinci emperyalist paylaşım savaşından sonra yöntem değiştirdi. Yarı sömürgeye geçti arkadaşlar. Çünkü yarı sömürge çok daha karlı, çok daha avantajlı onun için, çok daha uzun süreli güdebiliyor geri ülkeleri. Açık sömürgede askeriyle, ordusuyla, bayrağıyla gelip işgal ordusu olarak üstleniyor ülkede. Halkımız netçe görüyor bunu ve ona karşı bir tepki oluşuyor. Ve orduyu beslemek zorunda. Oluşturduğu kurumları, bürokrasiyi beslemek zorunda. Masraflı yani. Riskli de bir yığın tehlike oluşturuyor. Sık sık isyanlar patlıyor. Ama yarı sömürgede böyle bir şey yok ya. Senden bilinen, senden görünen hainleri devşiriyor, onlarla anlaşmalar yapıyor. Onlar senin adına, senin görevlilerin gibi senin buyruğun altında çalışıp vatanlarını ve halklarını sana peşkeş çekiyorlar ya.
Çok daha masrafsız, çok daha karlı ve risksiz. 22 yıldan bu yana ihanet üstüne ihanet, zulüm üstüne zulüm, hırsızlık üstüne hırsızlık yapıyor Tayyipgiller iktidarı. Hala halkımızın yarısı peşinden koşuyor ya. İşte İliç halkı %71 oranında bunun meczubu. Ülkelerinin cehenneme çevrilmesine rağmen ya. Yarı sömürge böyle bir şey arkadaşlar. Göreceksiniz yarın 31 Mart seçimlerinde Tayyipgiller yine en önde olacak. İşte yarı sömürge böylesine sinsi, hain, tehlikeli bir iktidardır, diktatörlüktür, hainliktir arkadaşlar. Mazlum halklar ve ülkeler için. Ve biz bu sebepten diyoruz, Tayyipgiller iktidarı 100 yılın felaketidir. Bundan kurtulmadıkça Türkiye olumlu anlamda hiçbir adım atamaz. Kalın sağlıcakla.